Hakkı Bey, aşağıdan danışmadan aradılar. Memati Baş gelmiş. Sizinle görüşmek istiyormuş.
Burada olmadığımı söyleyin. Genel yayın yönetmeniyle görüştürün.
Tamam. Bekliyorlar.
Buyurun efendim. Efendim, silahlarınız.
Harbi mi?
Ee, ne ikram edeyim efendim?
Sen bir şey ikram edemezsin. Muhatabım gelsin.
Hoş geldiniz. Mutlu ben.
Hı. Hakkı'ya bak Kazım. Geldiğimizi duyunca mutlu olmuş.
Ben gazetenin genel yayın yönetmeniyim. Bir tekzip durumu söz konusu olmuş. Biz bu konuda çok hassasız gazete olarak.
Biz de insan olarak. Sen mi yazıyorsun bu haberleri?
Ee, arkadaşlar sormuş, haber doğruymuş.
Ben doğrudur, yanlıştır demiyorum. Ben gazeteci değilim, o senin işin. Gazeteye göre benim işim ne? Şşş, sana soruyorum müdür.
Mafya babası.
Mafya babasıysam senin adın niye Mutlu?
Haklısınız Memati Bey. Tekzip edelim.
Nasıl tekzip edecekmişsin?
Yarınki gazetede aynı yerde, aynı büyüklükte bir tekzip metni yer alır.
O Allah'ın emri. Gelelim benim emrime. Neydi o sabah bana yedirmeye çalıştın Kazım? Kompleks miydi? Kusura bakma birader. Sütsüz mütsüz. Yiyeceksin. Ye. Hmm.
Yesin kızım. Bize ne?
Gazeteyi o çıkartmıyor mu? Bu sefer de başka yerinden çıkarsın gazeteyi.
Memati Bey.
Bundan sonra adımı her andığında bu yediğin aklına gelsin. Devam et.
Çok kötü haldeyim Memati Bey.